Ve gâle Ezzeccac, bir Arap dili alimi var. Aynı zamanda tefsir alimi. Meanil Kur'an adlı tefsire dair bir de eseri bulunan bir alimdir Zeccac. Hicri 311'de vefat etmiş. Erken bir zamanda yaşamış bir alim. Miladi 923 tarihinde vefat etmiş. Efendim. Kîl ma'nahu ya Muhammed ve kîl ya racul ve kîl ya insan. Zeccac diyor ki Yasin'in anlamı ey Muhammed demektir sallallahu aleyhi ve sellem. Veya ey adam ya racül demektir. Yahut ey insan demektir. Evet. O da böyle zikretmiş. Ey insan demek ise İbn Abbas ile aynı görüştedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala böyle hitap etmiştir. Veya açıkça ey Muhammed demektir diyor zaten. Ve ani İbnül Hanefiyeti Yasin ya Muhammed. Hazreti Ali'nin bir oğlu var. Muhammed İbnül Hanefiye. Vefatı 80. Alim bir zat. Onun şöyle dediği rivayet edilmektedir. Yasin demek ya Muhammed demektir. Demek ki alimlerin çoğu böyle anlıyor. Yasin demek ya Muhammed. Ve an Kâbin, tabi'in alimlerinden Kâbul Ahbar var. Ondan naklediliyor. Yasin kasemün. Yasin bir yemindir diyor. Aksamallahu Teala bihi kable en yahlukas semâe vel arda bi elfey amin. Yasin Allah Teala'nın yeri göğü yaratmadan 1000 yıl önce, affedersiniz 2000 yıl önce, elfey am, 2000 demek. 2000 yıl önce yaptığı bir yemindir. Allah Teala'nın yeri göğü yaratmadan 2000 yıl önce yaptığı bir yemindir. Ya Muhammedü inneke leminel murselin. Bu yeminin anlamı şudur diyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana yemin ederim ki sen elbette peygamberlerdensin demektir diyor.
Evet, Resul-i Ekrem peygamber olduktan sonra Cenab-ı Hak vaktiyle yaptığı yemine uygun olarak şöyle buyurmuştur. Hikmetli, evet, vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Hikmetli Kur'an'a yemin ederim ki şüphesiz sen peygamberlerdensin. Evet, böyle anlaşılıyor. <coughs> Kâbul Ahbar böyle açıklamış. Sonra da Allah Teala böyle buyurmuş. Evet, Resul-i Ekrem'e hitaben hikmetli Kur'an'a yemin ederim ki şüphesiz sen peygamberlerdensin. Fe in kaddera ennehu min esmaihi sallallahu aleyhi ve sellem ve sahha fihi ennehu kasemun kâne fihi minet tazimi mâ tekaddem. Şayet Yasin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden bir isim ise, müellifimiz Kadı İyaz diyor ki şayet Yasin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden bir isim ise ve şayet bu söz bir yemin ise, o takdirde daha önce hiç kimsenin hayatına yemin etmemiş olan Allah Teala Hazretleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına yemin etmiştir. Ve onu benzeri görülmedik bir şekilde yüceltmiştir diyor. Allah Teala Hazretleri daha önce hiç kimsenin hayatına yemin etmemişken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına yemin etmiş ve onu eşi benzeri görülmedik bir şekilde de yüceltmiştir. Ona çok büyük değer vermiştir. Daha doğrusu onun yüce değerini ortaya koymuştur. Ve yüekkidu fihil kaseme atful kasemil âkhar aleyh ve inkâne bimanen nidai. Şimdi şunu konuşuyoruz sevgili kardeşlerim. Yasin bir isim midir yoksa bir nida mıdır? Yani bir seslenme edatı mıdır? Eğer Yasin isim değil de nida ise fakat câe kasemun âkharu ba'dehu li tahkîki risaletihi ve şehadeti bi hidayetihi.
O nidanın ardından gelen yemin ile Peygamber aleyhisselamın peygamberliği doğrulanmış, onun insanları doğru yola ilettiğine şahitlik edilmiş olur. Eğer nida ise o nidanın efendim ardından gelen, şayet Yasin isim değil de nida ise o nidanın ardından gelen yemin ile Peygamber aleyhisselamın peygamberliği doğrulanmış, tasdik edilmiş oluyor. Onun insanları doğru yola ilettiğine de Allah Teala şahitlik etmiş. Aksamallahu Teala açıklıyor şimdi bunu müellifimiz, diyor ki Aksamallahu Teala bismihi ve kitabihi innehu leminel murselin bi vahyihi ila ibadihi ve ala sıratin müstakimin min imanihi ey tarikun la i'vicace fihi ve la udule anil hak. Birbirine bağlı olduğu için bu ifadeleri okudum. Birinci görüşe göre şayet Yasin yemin ise, Yasin sözü yemin ise Allah Teala Yasin diye Peygamber Efendimizin ismine yemin etmiş. Allah Teala Yasin diyerek Efendimiz Aleyhisselam'ın ismine yemin etmiştir. Vel Kur'anil Hakim diye de getirdiği kitaba yemin. Hem onun ismine yemin etmiş, hem onun getirdiği kitaba, Kur'an-ı Kerim'e Allah Teala yemin etmiştir. Allah Teala Peygamber Efendimizin kendisine gönderdiği vahyi kullarına ileten elçilerden bir elçi olduğunu söylemiştir. Sen daha önce gönderdiğim peygamberlerden bir peygambersin demiştir. Onun sırat-ı müstakim üzere bulunduğunu belirtmiştir. Onun doğru yolda olduğunu belirtmiştir. Peygamber olduğunu, doğru yolda olduğunu, onun yolunun doğru yol olduğunu belirtmiştir. Yani onun gittiği yolda herhangi bir eğrilik bulunmadığı, dosdoğru bir yol olduğunu ve onun haktan hiç ayrılmadığını Allah Teala belirtmiştir. Demek ki Allah Teala bize garanti veriyor. Benim <clears throat> Resulüm Hak Resul'dür, hak peygamberdir. Ve onun getirdiği, onunla gönderdiğim Kur'an hak kitaptır. Onun gittiği yol dosdoğru yoldur. Sırat-ı müstakimdir. Onun için benim Resulümde herhangi bir şekilde tereddüt etmeyin. Onun yolunun yanlış olduğunu düşünmeyin. Onun gittiği yol dosdoğru bir yoldur. Siz de o yoldan gidin diyor Allah Teala Hazretleri. Evet, bize bunu söylüyor. Benim Resulüm hak peygamberdir. Getirdiği kitap hak kitaptır. Onun gittiği yol dosdoğru yoldur. Onun için Peygamber Aleyhisselam'a inanın, getirdiği kitaba iman edin, onu okuyun ve onun gittiği yolda yürüyün. O yolda gidin. Sırat-ı müstakim yani dosdoğru yol onun yoludur buyurmuş oluyor.